Büyük kedi Kazım. Pierre'le oynuyor. O da bir yaşında belki yok. Burada biraz ürkek bir kedi. Diğer kedilerle de pek anlaşamıyor. Onun için Pierre'le oynuyor o da. Ama bahçeden dışarı çıktılar. Az önce kafa tutuyordu Pierre. Oo, Kazım sert oldu. Hayır. Kazım. Kazım seni dövüyorlar diye sen de onu mu dövüyorsun? Gücü gücü yetene mi? Bak yeter var burada, gelir şimdi üstüne. Pierre kaçma. Yeter de beni dövüyor. Pierre nereye? Buralara gitmiyoruz Pierre. Hadi bakalım. Hoppala. Bu da Osti. Hı. Dur. Hadi bakalım içeri. Gel Kazım gel. Gel Kazım. Korkma. Kazım.
Boşalttım. Gardırobu boşalttım. Aynen. Yatağın üzerinde bile gardırobun üzerinde
Gel, gel buraya sen.
Gelin buraya. Gel. Yoğurt verdim keratalara. Bizim obur her şeyde olduğu gibi bunda da pek paylaşımcı değil. Beraber yerlerse daha iyi dost olurlar. Ayrı ayrı tabaklarda onun için vermedim. Birbirlerine alışsınlar. Düne kadar beraber yemiyorlardı. Yani daha doğrusu Pierre yanaşmıyordu. Şimdi bugün aynı tabaktan yoğurt yiyorlar. Ve gördüğünüz gibi Simba yiyor. Bu onların kaynaşmasını sağlıyor. <laughs> Her ne kadar öyle gibi gözükmüyorsa da Simba pek yemek paylaşan bir kedi değil. Simba ekmek yiyor. Simba her şeyi yiyor. Zaten belli. Hadi birazcık da Piyer'e ver. Aslında kefir daha iyidir ama elimizde kefir olmadığı için probiyotik olarak yoğurt tüketmelerinde fayda var. Her gün değil ama ara sıra verilebilir. Evet. Bitirdin mi Simbuş? Güzel miydi Pierre? Simba bitirdi. Afiyet olsun.
Gel. Al mama mı istiyorsun sen? Al. Eli. Eli. Al. Eli. Eli. Gel. Gel şu an burada yap. Gel.
Gözleriniz açılmış mı sizin? Minnoşlar.